Gençler. Paraf Yayın'dan TYT Matematik Mor kitabından güzel bir köklü sayı sorusu. Şimdi x, y birer gerçel sayı olmak üzere x değeri kök x'ten küçük, o da kök y'den küçük, o da y'den küçük olarak verilmiş. Şimdi eğer bir sayı köklü değerinden küçük ise bu sayımızın 0 ile 1 arasında olması gerekiyor. Eğer bir sayı köklü değerinden büyük ise bu sayımız da 1'den büyük olmalı. Yani x değeri 0 ile 1 arasında, y değeri de 1'den büyük olmak koşuluyla. 0 küçük x küçük 1 küçük y eşitsizliği elimizde var. Şimdi y eksi x ifadesi iki kare farkı olarak düşünürsek kök y eksi kök x çarpı kök y artı kök x eşittir 3 çarpı kök y eksi kök x. Bu ifadeleri sadeleştirirsek kök y artı kök x eşittir 3. Şimdi biz burada x ve y yerine değerler verme şansımız yok. Çünkü x ve y birer gerçel sayı olarak verilmiş. Şimdi burada biz x değerini 0 ile 1 arasında biliyorduk. O zaman kök x değeri de yine 0 ile 1 arasında olacaktır. Şimdi burada kök y artı kök x 3'e eşitse kök x'in değeri 3 eksi kök y demektir. Kök x de 0 ile 1 arasında olduğuna göre 0 küçük kök x gördüğümüzde 3 eksi kök y yazıyoruz. Küçük 1. Her tarafa artı 3 attığımız zaman eksi 3 küçük eksi kök y küçük eksi 2. Her tarafı eksi ile çarparsak 2 küçük kök y küçük 3. Her tarafın karesini alırsak 4 küçük y küçük 9. O zaman y değeri 4 ile 9 arasındaki tam sayılar alacak. 5 var, 6 var, 7 var, 8 var. Toplam 4 tane farklı değer alır. Doğru cevabımız Denizli. Gençler, kanalıma abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza önerirseniz memnun olurum. İyi çalışmalar.